Meclis, meclistelerdi, belediye idare.
Geldiler bunu zehirlediler. Bu sistem, bu zemini zehirlediler.
Peki bu süreç, çözüm süreci e, hayata geçirilirken C H P ne yapıyordu?
Karşı çıktı. Baştan sona karşı çıktı.
Öyle böyle değil ama, değil mi?
Evet.
Peki bugün o karşı çıkanla DEM el ele tutuşması bir samimiyet e, göstergesi olabilir mi?
Mümkün değil.
Kaldı ki bugünün C H P'si o gün karşı çıktık, çıktığı meseleler var ya, fersah fersah üstünde işler yapıyor. Bir de çaktırmadan kendince yani. Neyse, bu, buraya yine geliriz, konuşuruz. İki numaralı görseli isteyeceğim. İki numaralı görselde sanatçı sizce ne anlatmak istemiş? Bir seçimi de montajsız ve kumpassız kazanın be kardeşim.
Utanmıyorsun ya.
Ne anlatıyor burada? Ne diyor İsmail Saymaz?
Ya ben de yani hakikaten böyle bir hani hafızasını sıfırlayan, hakikaten haksızlık eden, hadi her şeyi bir tarafa bırakıyorum. Yani Türkiye'deki siyasi süreçlere haksızlık eden, siyasetle e, gerçekten emek verip oy alarak iktidar olan insanlara haksızlık. Yani insan bu kadar bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur? Yani hakikaten son yirmi yıla bakın. Bütün zorluklara rağmen tırnaklarıyla kazıya kazıya Tayyip Erdoğan seçim kazandı. Bütün hepsine bakın. İnanılmaz rekabetle kazandı. Bütün vesayet kurumlarına rağmen kazandı. üç yüz altmış yedi garabetinize rağmen kazandı. E-muhtıralarınıza rağmen kazandı. Hangisi kumpas? Kumpası kuranlar asıl sistemin kendisi.
AK Parti'yi kapatmaya kalktılar.
Evet. Ya böyle bir utanmazlık olamaz ya. Hakikaten.
Montajı yapan da sizsiniz. Montajı yapan da sizsiniz kardeşim, Allah.
Ya montaj, şimdi bu montaj dedikleri en son değil mi? Bu şey P K K'nın liderlerinin söylediği, o söylemiş mi bunu?
Şimdi montaj diyorlar. Şimdi bir göz daha yayınlayayım.
Söylemiş.
Yok yok, bu şey para.
Para işini söylüyor. Para, para işini söylüyor abi.
Para işi bu.
Para işini.
Tamam. Kumpas dediği, şimdi kaset kumpas dediği, şimdi bunu, bunu bununla onu birleştiriyor.
Tabii birleştiriyor.
Ha.
O zaman da yapmıştınız falan filan diyor.
Bunu da ona bağlayarak söylüyor.
Tabii tabii.
Onu
Ha.
Aha,
demek istedim.
E, tabii öbür.
ikisini beraber söylüyor.
Şimdi
Yani diyor ki o zaman terörle kumpasıyla kazandınız, şimdi de bu kumpasla kazanacaksınız.
şimdi para seçimi diyor montajsız, kumpassız falan.
Onu demek istiyor.
Montaj, kumpas, kumpas, montaj.
Yani bir öncekini kumpasla kazanmışız.
Tabii.
Kazanmıştı yani.
Montaj, montaj, şantaj
Şantaj montaj, şantaj montaj. Bir öyle bir şarkı vardı.
Böyle bir şarkı vardı.
şarkı vardı. Montaj.
Küçük Ceylan'ın şarkısı.
Bize altı numaralı V T R'yi verir misiniz arkadaşlar?
Yani on yedi seçimi kaybetmişsin. <laughs> Değil mi? on yedi seçim kaybetmişsin. Bir tek seçimi siyaset mühendisliğiyle kazanmışsın. Siyaset üretmeden kazanmışsın. Öfke ve nefret üzerine birilerini bir araya getirerek kazanmışsın. Kazanmışsın. Tamam, ona da itiraz etmiyoruz. Kazanmışsın. Ama kalkacaksın on yedi seçimi hakkıyla kazanan birisine montaj şey diyeceksin.
Kumpas diyeceksin.
Kumpas diyeceksin.
Şimdi e, misafirlerimize çay ikram edelim.
İnsan utanır ya.
Onu söyleyeyim. E, ama şimdi İsmail Saymaz diyor ki montaj.
Muhatabı, muhatabı ne diyor? Muhatabı. Yani montaj görüntülerinin, tırnak içerisinde montaj görüntülerinin muhatabı ne diyor?
Şimdi bu son görüntülere de montaj diyor değil mi? <laughs> Ya inanılmaz.
Montaj.
Evet.
Bir verelim altı numarayı.
Yani muhatabı.
E, yadırgadınız mı görüntüyü peki?
Ben şeyi sormak istiyorum.
Yani böyle bir olayın olması sizi rahatsız etti mi?
Ya şöyle, öyle olmaması gerekirdi tabii. Hani bu bir, bir iş bir iş öyle olmaması gerekirdi.
Onu sorayım.
Usul açısından hatalı, eksik.
Ben de onu soracaktım. Siz usul açısından bunu doğru bulur musunuz?
Yani usul, ben benim hayatım bu işle geçti. Yani ben e, kendi iş yaşamım var.
Evet.
Usul açısından doğru değil ama Türkiye'de bu var mı var. Bir sürü şey anlatırız. Yani dönsek başka partilerin il binalarına şuna buna işin içinden çıkamayız yani. Anlatabildim mi? Hani oralara girmiyorum.
E, yadırgadınız mı görüntüyü peki?
Ben şeyi sormak istiyorum.
Yani böyle bir olayın olması sizi rahatsız etti mi?
Ya şöyle, öyle olmaması gerekirdi tabii. Hani bu bir, bir iş bir iş öyle olmaması gerekirdi.
Onu sorayım.
Usul açısından hatalı, eksik.
Ben de onu soracaktım. Siz usul açısından bunu doğru bulur musunuz?
Yani usul, ben benim hayatım bu işle geçti. Yani ben e, kendi iş yaşamım var.
Evet.
Usul açısından doğru değil ama Türkiye'de bu var mı var. Bir sürü şey anlatırız yani.
Şimdi bir, aklınca konuşmasının bir yerinde, asıl hikayeye geleceğim de, ya şimdi bu başka partilerin il binalarını falan konuşursak, diyelim ki başka partiler il binalarını alırken usulsüzlük yapmışsa,
Evet. Sen de mi yapacaksın?
bu meşru mu kılar?
Yani.
Senin bu yaptığını meşru mu kılar? Sen yapmış.
Ama daha önce de yapmış kendisi de. Tabii.
Diyor ki ben diyor çok yaptım diyor. Ama diyor uydurdum diyor yani. Usulüne e, uygun yaptım diyor.
Ya abicim birincisi...
Bir de hani montajdı İsmail?
Hah, bravo.
Hani montajdı?
Hani montajdı?
Tabii asıl orada cevap.
Hani montajdı? İsmail Saymaz, ayıp değil mi bu söylediğin? Hani özür dileyecek misin? Ya attığın mesajı silecek misin? Affedersiniz montaj değilmiş. Görüntüler gerçekmiş.
Usul, usul hatası varmış.
Görüntünün, görüntünün muhatabı kabul etti. Montaj değil usul hata diyecek misin? Ya sen nasıl gazetecisin kardeşim ya? Ya insan bir işi yazmadan önce arkasını başını sonunu düşünmez mi? Şu görüntüler ilk çıktığında ben yani biraz da bir, bir gün sonrasını falan paylaştım. Biraz da bekledim. Ya bu nedir hayırdır inşallah falan diye yazdım. Sonra şey yayınlandı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın açıklaması yayınlandı. Tam o açıklamayı paylaşıyordum yani. X hesabımda onu koyacaktım. Şey diye ya biz yanılmışız. Adamlar böyle. O sırada Mustafa Kemal Çiçek'in açıklaması geldi bak. Yani ben şöyle davranıyorum. Yani
Ben de ilk gün ilk gün
Şüpheyle baktık ya.
tabii şüphe, hepimiz şüpheyle bakmadık mı arkadaşlar?
ilk gün ilişmedim çünkü yani niye? Ee, ya şimdi e, bu
Tezgah olabilir.
Doğru olmayabilir.
doğru olmaz, ayıp olur. Tamam mı? Hakikaten ayıp olur.
Tabii.
E, niye? Yani bir para gördün, balıklama atlamayacaksın yani. Ba- gazeteci balıklama atlamaz yani.
Tabii bir başını sonunu bir sorman lazım değil mi?
Aa, falan. Başını ama C H P'den geldi.
Yani bunun ne olduğu, nasıl bir garabet olduğu kabul ettiler.
İkrar ettiler, kabul etti, kabul ettiler canım. Kabul ettiler.
Ve ne yaptılar? Kabul etmekle yetinme.
Ama montaj diyor arkadaş işte.
Tabii.
Allah Allah. Ya sen sana kim söyledi bunun montaj olduğunu? Sen gazeteciysen çık kaynağını açıkla. De ki bana filan kişi montaj. Mesela Ekrem İmamoğlu mu İsmail Saymaz'a montaj olduğunu söyledi bunun.
Ha.
Onu öğrenmek istiyorum ben.
Evet.
Kamuoyu soruyor abi.
Evet.
Ekrem İmamoğlu İsmail Saymaz'a, ben şimdi senaryo yazıyorum size. Ekrem İmamoğlu İsmail Saymaz'ı aradı. Dedi ki İsmail'cim bu görüntüler montajdır dedi.
Montaj.
İsmail de tabii bizim gazeteci arkadaşımız, yalan söyleyecek değil ya. Evet. Ekrem İmamoğlu'ndan aldığı bilgiyle bu görüntüler montajdır. Montajda seçim kazanıyorsunuz diye yazdı.
Evet.
Bunu söyledi. Aynı Ekrem İmamoğlu, aynı Ekrem İmamoğlu İsmail'e bu görüntüler montajdır dedi.
Montaj oldu.
Sonra yayına çıktı başka bir kanalda. Ve montaj değildir, bu görüntüler var, usul hatası var dedi. İsmail'e kazık attı Ekrem İmamoğlu. Hadi bak.
Şimdi sadece o mu?
Ya da İsmail Ekrem İmamoğlu'na kazık attı.
Yok.
Montaj dedi. E, montaj değilmiş.
Ee,
Ya.
Kim kimi kazıklıyor abi, karar verin.
bizi kazıklıyorlar. Sen bunu niye anlayamıyorsun?
Ha bizi akılları sıra. Öyle yemeyiz biz ama kusura bakmasın.
He. Bizi kazıklıyorlar.
Yani. Akılları sıra. Ha.
Ya bu fazilet durağını hatırlıyorsunuz değil mi?
Şimdi asıl... Evet. Kanı donmuştu.
Hayır.
Şimdi bak, bütün bu gazeteciler, şimdi bunlar şeyi şöyle düşünüyor.
Hepsi o yalana ortak oldu.
Yani tamam taraf olabilirsin. Taraf olmakta hiç mahsur yoktur. Ama hakikaten bağımsız diye yalan söyleyip taraf olmak işte bu rezilliktir. Yani böyle atlamak falan. Bir dakika dur bekle. Şimdi fazilet durağı olayı çıkıyor. Hadi bu muhterem kalktı dedi ki ve kanım dondu diye izlemiş, kanı donmuş. Ama bir tek o değil ki. on tane gazeteci. Şu anda o fondaş dediğimiz gazeteci hepsi ya. Kelip bunlar güya bağımsız gazeteci diye geçiyorlar. Hepsi ne dedi? Rezalet, bu olmaz. Böyle bir şey yoktur. AK Parti tezgah kurmuş.
AK Parti'nin uzaktan yakından alakası yok.
Alakası yok. Sonra kalktı Murat Ongun ne dedi? Doğruymuş dedi. Yani böyle bir rezillik olur mu? Aynı şey işte şimdi de.
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.